Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Arda'yla gezi turu yapıyoruz. Biraz müzelere falan gezeceğiz. Ee, aklımızda Miniatürk ve Santral İstanbul Enerji Müzesi vardı ama ikisini birden yetişmemiz mümkün değil. Çünkü vakit çok kısıtlı. Değil mi Arda?
Evet.
Bir de Eyüp Sultan'a yetişmemiz gerekiyor İftar için. O yüzden e, Arda'ya seçenek sundum. Enerji Müzesi'ni istedi. Oraya gidiyoruz. Tabii vaktimiz kalırsa Miniatürk'e de uğrayacağız. Metrodan indik biraz. Vaktimiz var. Bir on dakika kadar yürüme mesafemiz var. Daha sonra Enerji Müzesi'nde sizlerle görüşmek üzere. Bu arada hava da çok güzel. yirmi derece falan gösteriyor. Yani kısa kollarla takılıyorum. Gayet sıcak. Yakıyor hatta şu an beni. Çok fazla kalabalık da değil. Orucum ama seyahate hiçbir şey <laughs> engel değil. Gezmeye devam. Hava çok sıcak ya. Uzun zamandır böyle sıcak görmemiştik. Burası da arkadaşlar İstanbul Bilgi Üniversitesi'nin Ali Beyköy kampüsü. İçerisinde de müze bulunuyor. Şu bina müze. Eski elektrik santrali. Zaten göreceksiniz videolarda da. Burayı daha önce üç dört kere gezdim ama e, sürekli yerini yeni birini falan getirince güzel oluyor. Değil mi Arda? Buraya üçüncü veya dördüncü gelişim. Dördüncü olması lazım veya beşinci bilmiyorum. Sürekli geziyorum burayı. Burası arkadaşlar ayrıca Yelken ve Kürek Eğitim Merkezi. Şu an İstanbul Bilgi Üniversitesi'ne doğru gidiyoruz. Bu arada GoPro'ya Yaren sağ olsun hediye aldı. Sualtı dalış ekipmanları, lensler, işte silikon kılıf, ekran koruyucu falan bir sürü aparat aldı sağ olsun. Ee, bayağı donanımlı hale getiriyoruz kamerayı. İşte böyle gezdim gördüğüm yerleri çekmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz GoPro benim çok eskiden uzun yıllardır bir hayalimdi. Almıyordum ama hani e, uğraşamam edemem YouTube editlerine falan. Ama halbuki editlerden de anlıyorum, yapıyordum. Nasip oldu. Çekimlere başladık, aldık.
Kameradan önce ben tüm Türkiye'yi gezdim, tüm İstanbul'u gezdim, tüm müzeler, kafeler, her yer. Ama tabii bir kamera falan olmadığı için bunları böyle resmiyete dökemedik. Sadece fotoğraf, videolardan Instagram'a falan attım. Bayağı sıcak. İşte şu anda çekiyoruz videoyu. Daha sırada olan çok video var editlenecek. Muhtemelen zaten siz bu videoyu izlerken ben askerde olacağım. Bir aya kadar askere gidiyorum. Bak arada kertenkele. De araya kaçtı.
Anne.
Evet, bir aya kadar askerde olacağım. Şu an sınıflandırmayı bekliyorum. Yani yerimin açıklanmasını bekliyorum. yirmi beş Nisan'da açıklanacak. Astsubaylık başvurusu yaptım. İnşallah çıkar. Şöyle bir doğuda askerlik yaparım. Dediğim gibi videoyu izlerken ben askerde olacağım. Videolar gelmeye devam edecek. Ben onun planlamasını yaparım. Şimdilik geziye devam ediyoruz. Evet, biz girişimizi yaptık. Kimliğimizi falan verdik öyle. Kaydımızı yaptılar. Şimdi üniversitenin kampüsüne giriş yaptık. Şimdi müzeye giriş yapıyoruz.
Şuradan içine bakabiliyorum. Buradan kullanıyor.
Bak ama tırmanmaya yazmışlar. Bak burası da ampermetre herhalde, bilmiyorum.
Tren burada tren şey tren yazıyor. Almanca galiba.
Olabilir.
Kocaman.
Evet, her parçası büyük. Arda yanında bak ufacık kalıyorsun ha. <laughs> Bu da Siemens marka bir parça ama ne işe yarar nedir hiç bilmiyorum.
Arda gel döndür bunu.
Ben bunu gördüm. Dönmüyor.
Bunu döndür o zaman. Gel.
Çok kocaman.
Evet, bayağı büyük.
Aa bak.
Orada da var aynısından.
Tesla mı?
<laughs> Onlar sıkışmıştır. Dönmez.
Bence Tesla değil.
Şimdi üst kata çıkacağız.
Aa bak o parçadan aynısı burada.
Evet, hep birbiriyle bağlantılı zaten. Evet, fırla bakalım üst kata. Gel.
Video çekiyor musun?
Çekiyorum. Bu da iyice <laughs> YouTuber gibi oldu. Evet, burası da Arda kontrol odası. Tüm santrali buradan kontrol ediyorlar. Bak bu düğmelerden.
Gemileri falan basabiliyoruz. Engin bence gerçektir bu. Ne yapacağız? Oo.
Bak bu ne biliyor musun?
Ne?
Bu acil durum sığınağı. Böyle hani acil bir şey olduğu zaman veya herhangi bir şey olduğu zaman bunun içine sığınıyorlarmış.
Ne?
Yanmıyor da, hiçbir şey de geçirmiyor. Çok sağlam bak. Evet, müzenin giriş katını ve üst katını gezdik. Şimdi en alt katına gideceğiz. Orada deney yerleri falan var. Arda'ya götürüyorum orayı.
Arda, bak yürüyen merdivenin içi. Evet. <laughs> Bak yukarıda kim var? Gel bakalım. Evet. Geldik eğlenceli kısma. Kısma.
Basayım mı?
Bas. Burası ne, ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor?
Bak mesela neye basıyorsun?
Evet.
Besleme suyu tankı orasıymış. Onu gösteriyor sana.
Şey, aletlerin küçük hali mi?
Hı hı. Burası gez, gezdiğimiz yer var ya.
Hı.
Onun ufak hali.
Hı?
Çevir onu. Çevir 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 daha hızlı.
Ah, gel. Engin. Sınırsız enerjiyi bulduk.
Daha hızlı çevir. Tamam, bu kendi kendine dönüyor böyle Arda.
Sonsuz mu?
Evet.
Sınırsız enerjiyi bulduk.
Bak. Bas kırmızı tuşa.
Ne oluyor? Hala dönüyor lan, durmadı. <laughs>
Gel şimdi bunu döndür.
Ne?
Bak deliklerden bak. Çek elini.
Aa, Engin gel gel. O ne?
Bu da sonsuz oda.
Ne oldu? Engin gel gel bir şey buldum. Bas. E dönmesi lazım mı? Şöyle yapsak. Dur bir dokun. Engin bir dokunma. Bir dokunma. Bas. Dönmesi. Bunu.
Tam tersi. Bak. Çevir.
Lan.
Bak güç o tarafa gidiyor. Sıkı tut şimdi. Sıkı tut. Sıkı tut, hareket etmesin o.
Şimdi bırak bırak. Hadi.
Tuttum. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Bak şimdi senin yönüne doğru gidiyor. Gezimize son gaz devam. Eğlendin mi Arda? Hı?
Evet, bu ne?
Bu da mıknatıs.
Oha. <laughs> Çok güçlü. Ay. Bak hemen çekiyor. Peki, hızlıca çalışan bir şey buldum.
Hı. Evet.
Sadece benim yana doğru. Şu ikisine tut. İkisine bas.
Bununla bunu tut. Bununla bunu tut.
Evet, çok
Ayaklarını koy pedala. Tam tersinden geri çevirme, ileri çevir. <laughs> Ellerini bak buradan tut. Arkalardan tut. Hızlıca çevir şimdi. Sonuna kadar hadi. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı. En üste kadar ulaşman lazım.
Bir dakika. Ben onu yükleyeyim.
Hadi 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 devam devam. Tut oradan. Onu şimdi hareket ettirerek kendin döneceksin. Hareket ettir onu. Bas bakalım kırmızı tuşa. Tuşa bas.
Düşünsene. Dursana.
Tam yukarı çıkar şimdi onları.
Çok sıcak değil mi?
<laughs> Evet, vücut ısını gösteriyor. Termal kamera.
Hani nerede ki?
Kamera bak burada. Karşında, karşında.
Ha.
<laughs> Götürme lan, götürme.
<laughs> Kendini çekiyor hala. Kendini çekiyor bırak.
Mıknatıs var onun içinde de.
Ne?
Mıknatıs var içinde. Oha. Arda. Şuraya bak, o tarafa çekiyor kendini. Tut buradan.
Çekim mi?
Üstünden tut. O tarafa döndür.
Hadi bakalım şimdi çekecek mi? Hala çekiyor. Götüreyim mi bunu eve?
<laughs> Evet, Enerji Müzesi'ni gezdik. Bitirdik zaten. Kapatmaya hazırlanıyorlar. Beş buçukta falan kapanıyor burası. Saat de şu an beş on beş. Biz gezdik burayı rahatça. Çok fazla uzun sürmüyor. Çok fazla büyük bir yer değil. Şimdi e, Miniatürk'e yetişemeyiz diye düşünüyorum. Direkt Eyüp Sultan'a falan geçeceğiz. Orada bir iftar açarız. Akşam orada zaman geçiririz. Bakalım. Başka planlarımız da var şimdilik. Arda, şimdi beğendin mi Enerji Müzesi'ni?
Heh.
Güzel miydi?
Aha, enerji toplattım.
<laughs> Peki çocuklar için uygun bir yer mi sence?
Yani.
Hmm, eğitici, öğreticiydi bence. Değil mi?
Hı hı.
Bir yandan da eğlenceli. Arda'nın hiç umurunda değil. Evet. Biz seyahate, gezmeye devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Ah pardon, görüşmek üzere değil. İyi seyirler. Şu an Arda'yla <laughs> Arda ayakta uyuyor. İftar çadırına geldik. Eyüp Sultan'dayız. Bir soru soracağım. Daha önce iftar çadırına geldin mi? İlk deneyim herhalde bu. Peki iftar çadırı ne zaman kuruluyor biliyor musun? Sadece Ramazanlarda kuruluyor. Çek yavrum, çek. Çeksene. Ama düzgün çekmiyorsun.
Ne?
Kameraman yaptım seni, hadi.
Evet Arda.
Ayran falan var böyle işte. İçinde. Su var. Baklava falan var. Zeytin çıkıyor. Engin bu ne?
Ama hurma.
Hurma var işte. İçinde kürdan falan.
Evet Arda, yemeğini yedin, doydun mu? Hmm. Şimdi neredeyiz bakalım?
Eyüpsultan mıydı?
Evet, Eyüpsultan. Şimdi Eyüp Sultan'dayız. İftarımızı da açtık. Ee, şimdi Arda Osmanlı macunu istedi. Onu bulmaya gidiyoruz. Şu köşede bir yer vardı. Oradan alacağız. Biraz turlayacağız böyle. Karnımız da doydu. Arda ilk defa gelmiş buraya. Onu gezdiriyorum. Camiye falan götüreceğim, oraları görsün. İlk defa da Ramazan çadırında yemek yemiş. Normaldir yani, ben de en son çocukluğumda yemiştim Ramazan çadırında, iftar çadırında. Çünkü artık bulunmuyor böyle yerler. Feshane de kapanmış. Açılmayacakmış bir daha. Geziyoruz. Burası Arda Eyüpsultan Camii. Bak burası kadınlar için. Ya. Teşekkür ederim.
Evet, herkes burada orucunu açıyor. İftar saati çünkü. Yani iftar saatini geçtik tabii ki ama herkes başlamış, açmış. O güzel görüntüler var. Eski Ramazan havaları olmasa da işte bunlarla idare ediyoruz maalesef. Eskiden feshane falan vardı, ben hatırlıyorum çocukluğumdan. Oralara gidiyorduk akşamları, güzel oluyordu bayağı bir. Şimdi ufak bir cami turu yapacağız. Arda'ya ne verdiler sana? <laughs> Şeker verdiler.
Şeker verdiler.
Ve çikolata verdiler. Gel. Arda. Nasıl? Sevdin mi? <laughs> Bak bakayım bana. <laughs> Yapıştı mı hep ağzına gözüne?
Biraz.
Ha?
Biraz.
<laughs> Her yerine bulaştırdı şekeri. Koparamıyor da taş gibi oldu değil mi? Dönüş yoluna geçtik. Hemen spora gideceğim daha. Arda'yı eve bırakacağım. Yolumuz da uzun. Yaklaşık bir buçuk saatlik bir yolumuz var. Şimdilik devam. Evet Arda, nasıldı gün? Güzel miydi? Eğlendin mi? Eğlendin mi? Suratın hep şeker olmuş.
Eve gidince temizle.
Hah, montun da hep şeker olmuş. Şeker nasıl? Güzel mi tadı?
Aha.
<laughs>
Ay, dişim takıldı.
O soğumuştur daha, donmuştur. Yenmesi zor olur.
Sakız gibi çiğniyor.
Şu an dönüş yoluna geçtik. Ee, eve gitmemiz falan yaklaşık bir buçuk saat falan bulur. Ben Arda'yı eve bırakacağım. Oradan spora geçeceğim. Sonra gelip Arda ile oyun oynayacağız. Minecraft oynayacakmışız değil mi?
Evet.
Onu bekliyor. Günlerdir. Arda, var mı söylemek istediğim şey?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Aa bak. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Güzel bir video çekmeye çalıştık. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın.
Hala niye çekiyor? Video bitirmedik mi biz?